Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Baldi'nin devamını çekiyoruz, ikinci bölümünü.
Merhaba.
Baldi bir anda çok izlenmeye başladı. Üzeri izlenmeye geldi.
Aboneyiz şu anda. Bilmiyoruz artık. Her dakikada abonemiz artıyor bazen. İlginiz için çok teşekkürler.
Evet, ilk test kitabını çözdük. Yanlış abi. Bu da 02. Ha, bakın. Bu videoda geçebilecek miyiz? Sağdan gidiyorum yine.
Evet arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.
Anasını ben gördüm.
Koşma koşma.
Gördü gördü. Koştum gördü. Ne o ağzını sikişe Baldi geliyor, görmüş olduğunuz gibi 3 saniyemiz var.
Adamı. Geliyor lan, geliyor. <laughs> Siz olamaz.
Annesi bir yerde ıslık çala çala geliyor. Kaç lan bu, 13 mü?
Oo, yanlış da. Çok yakında lan. Ümit, arkana bak.
Yakın olmaması lazım ama.
Ya niye o kadar ses geliyordu ki? Evet arkadaşlar, geliyor. Oğlum bu adam o kadar yavaş ya.
Evet, koşuyoruz. Evet, Sweep buralarda kesin beni al Baldi'nin üstüne falan atacak birazdan.
Ne?
Tam bir şey yok, bir şey yok.
Aa?
Anahtarı var ya. Koşmadım ki amına koyayım çıktıktan sonra.
Bu adamın yanına koştun. Sövür sövür sövür.
Lan Baldi'yi de almıştı.
Oo,
Aa. Biraz daha alsaydın ya Baldi yanımızdan ama. Lan getirme buraya.
Sweep sayesinde kurtulduk.
Evet, Sweep bizi kurtardı. Hüseyin anamı kurtardı. <laughs>
Hüseyin dur oğlum ya.
Lan yapmamız lazım.
Adam asmacı oynuyorlarmış.
12 1.
11.
Eksi sadece o.
Eksi doğru cevap.
Onunla olmadım, bilmeden adını, bilmeden adımı.
<laughs> Hadi Ümit. Oy! Oğlum bu ne Gedson gibi koşuyor lan bu?
Gelme lan.
Aa, iyi.
Evet, sıra Mami'de.
Ne koşuyordu? Bu koşuyor değil mi? Kaç? 9 11.
Eksi 5, eksi 3 çıkardı.
Eksi 4 oğlum bu.
Altında.
Biliyoruz o kadar mal değiliz ya.
Allah Allah.
Hadi hadi sus ya. Hadi eksi yanlışlıkla ne yapabilirsin ya?
Yanlış yapsa gene geliyor ki. Tamam.
Hız, daha çok hızlı geliyor sen değil mi?
Şimdi yerden sıkısı geliyor. Bak bakayım arkaya. Çabuk gir. Koşarak çıkarsın ama bence buradan koşarak çıkar. Hatta oradan makas da alır. Evet, şu an Baldi çok hızlı gelecek.
Eksi 2 değil miydi oğlum bu?
2'di. 2'di, koş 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 koş.
Niye eksi 2 miydi? Ya oğlum eksi 2 değil miydi?
2'ydi.
Makası nasıl elimize alabiliyoruz?
O seni tuttuktan sonra yapabiliyorsun zaten, öyle şey yapamıyorum. Şu an elinde makas. Önce oraya koşacağım mı?
E o notu saymadı değil mi ödev olarak?
Şu an sıç. Ne?
Arkadaşlar biraz iyi oynamaya başladım. Ümit oynamayı bilmediği için.
Tekerlekle tekerlekle öne şu mouse. Tamam. Kullan mouse odayı. Soldan sodayla çikolataya. Bir tane daha soda çikolata var. Soda koşmanın şey yapıyor. Soda diyorum ya. La şey at, çikolatayı da al, orada duruyor işte. Ya bak orada.
Çikolata nerede oğlum?
Geldi Baldi bak geldi. Tam tutturamadık. Çikolataya da kaçarken bir yandan. Sağa dön hemen, sağa dön. Mouse'un o tekerleği de yapabiliyorsun lan. Gitmemiş lan annesi.
Anamın anamın
Koşma. Allah. <laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
Kaçırdım abi ismi. <laughs>
Evet arkadaşlar bir el daha oynayacağız. Ümit oynayacak o da. Sağdan başlayalım sonra soldan başlayalım.
Şimdi buradan biraz sağdan bas. Soldan.
Oynayamıyoruz. Saat kaç yok? 13 iyi iyi. Daha zamanımız var şey.
Evet, üçüncü notebook'u yaptık.
O neydi lan?
Git bana.
<laughs> Çok iyi fırlattı ha. Evet bari.
No running in the hall. Anamın amı. 15 seconds. Detention for you.
Bu nereden geldi ama?
O ayakkabı ne lan?
Ayakkabı niye ekran önünden geçiyor oğlum? Hızlı mı koşuyor? Aa, daha hızlı doluyor herhalde enerjimiz. Bilmiyorum ama. Öyle geldi bana.
Ne oldu?
<laughs> Lan gene geliyor. Dur bari şu kitabı çözelim, öyle gidelim.
Alacak mı seni peki?
Alacak piç gördü. Anam nereden geldi belli olmuyor ki. Anam.
<laughs> Ağzını yırtıyoruz. Nasıl hocam?
<laughs> O da oradan geliyormuş ama.
Gittik gibi ya.
Aynen. Anam.
Gittik gibi. Sence? Böyle nerede ha?
Nerede olduğunu bir görmemiz lazım.
İşte kadar arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yanından geçmeye çalıştım, geçemedim, evet.
Evet.
Oyunun sonuna geldik. Oyun devamını gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.